Herkese merhaba, ben Dilan. Bu videoda sizlere keçe işlemenin nasıl yapıldığını göstereceğim. Gerekli malzemeler sünger, yün keçe ve keçe iğnesi. Ben yedi başlıklı keçe iğnesi kullanıyorum. Ucunda yedi tane iğne oluyor. Arka tarafından isterseniz hani iğnelerin sayısını azaltabilirsiniz ama yapacağınız işlemeyi ne kadar iğne çok olursa aslında o kadar çok pekiştirmiş oluyorsunuz. Sadece başlangıçta bazen sert yaparsanız iğneler birbirini kırabiliyor. O yüzden denemek için önce iğneleri birkaç tane çıkararak da elinizi alıştırabilirsiniz. Benim şu an yedi tane iğnem takılı. Eğer iğneler kırılırsa da böyle yedek iğne başlıkları da satılıyor. Onları da tedarik edebilirsiniz. İşlemeye geçmeden önce biraz daha iyi anlamanız için sünger üstünde birkaç deneme göstereceğim. Dediğim gibi iğnelerin kırılmaması için iğneyi doksan dereceli açıyla uygulamanız gerekiyor. Keçeyi de her zaman elinizle koparmaya çalışın. Eğer makasla yedirirseniz biraz ipeksi yapısını kaybedebiliyor. Keçe işlemesine geçmeden önce ben puantiyeli yastık yapacağım için önceden yuvarlaklar çizdim. Genişliği olarak bir çay bardağının ağız genişliği kadar diyebilirim. Aralıklarını da dörder santim olarak verdim. Kumaşımı süngerin üzerine alarak başlıyorum. Kumaşı olarak da ben perdelik bir kumaş kullandım ama herhangi bir kumaşı da kullanabilirsiniz. Sadece çok sert olmasın ki keçe iğnesi kırılmasın. Önce minik bir parça alarak yuvarlağın içini dolduracak şekilde iğneliyorum. Bu aşama biraz sabır gerektiriyor aslında. Çünkü çok ne kadar iğnelerseniz o kadar keçe işlemiş oluyorsunuz. Ve zaten arka tarafında da o keçeyi görmüş olacaksınız. Yani arka tarafta keçeye çıkacak kadar ve sabitlenecek kadar bu şekilde sürekli iğnelemeye devam ediyorum. Püf noktası olarak da şunu söyleyebilirim. Ee, yapacağınız deseni dıştan içe ya da içten dışa doğru kendinize göre bir yol belirleyin. Ve bir anda hani keçeyi koyup işlemektense minik minik parçalar elinize alın keçeden. Onları minik minik bir şekilde işleyerek deseninizi ortaya çıkarmaya çalışın. Bundan sonra bütün yuvarlakları aynı şekilde keçeleyerek puantiyelerimi oluşturacağım. Bu videoda yastık yapımına yer vermedim. Önceki videomda yastık yapımını göstermiştim. Fermuarından iç yastık yapımına kadar. Onun linkini de aşağıya bırakıyor olacağım. İzlemeye devam edebilirsiniz.